Merhabalar, hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün camları sileceğim. Ee, size çok güzel bir tarifle geldim. Siz de yapın, siz de uygulayın. Camlarınız pırıl pırıl olsun. Hadi başlayalım mı? Ne olduğunu hep beraber izleyelim ve görelim. Evet arkadaşlar, kovamın içine bir adet bulaşık tableti koyuyorum. Bir su bardağı sirke döküyorum. Parlatıcı. Ve sıcak suyumu döküyorum arkadaşlar. Hep beraber izleyelim ve görelim. Evet arkadaşlar, camlarım pırıl pırıl olacak inşallah. YouTube'da bir abimiz yaptı. Ben de yapacağım. Ee, benim evim ön tarafta olduğu için e, çok tozlanıyor camlarım. Ee, yağmur suyunu barındırmıyormuş, tozu barındırmıyormuş. Tabii ki barındırır ama belki bir hafta barındırmayabilir. Hep beraber görelim arkadaşlar. Bunu e, viladamdaki viladama dolduracağım arkadaşlar. Tabii ki mopuna, mopumla yapacağım. Şöyle bir sıcak suya elimi vuramadığım için şöyle bir yapıyorum ve viladama doldurdum. Bundan da e, kurulama işlemi yapacağım arkadaşlar. Bu güzel yapmazsa e, cam bezimi iğnelemeyi düşünüyorum şu şekil. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci çek pasımızın, mopumuzun ucuna zopa lazım. E, buralarında iğneledim. E, bundan yıkama işlemi yapacağım. Bundan da kurulama işlemi yapacağım.
Şimdi buraları temizleyip de camları temizlemek olmaz değil mi arkadaşlar? Ee, camlarla e, artık e, içeri gireceğiz. E, pek bir ilgimiz yok ama e, girip çıktıkça e, gözüme takılıyor arkadaşlar. E, yağmur yağdığı için oralarda temizleyeyim. E, artık temizlik içeriye doğru girecek arkadaşlar. Önce dışarıyı tamamlayalım. Sonra içeriye geçeriz yavaş yavaş. Ee, gerçekten arkadaşlar e, içeride çok iş var. E, planlar e, tutarsa eğer e, mutfağımın mutfağımı boyamayı düşünüyorum. Tavanlar, tavan boyası alabilirsem alacağım inşallah. Ee, A yüz bir'de ne tavan boyası satılıyor? Büyük bir kova satılıyor arkadaşlar. Bana bir yoğurt kovası kadar olsa yeter. Tavanıma yetecek. Çünkü e, diğer yerlerim temiz. Ee, sarı boyası da var elimde. İnşallah onları da şey dersem e, mutfağımı boyamayı düşünüyorum. E, salon temizlenecek. Perdeleri yıkanacak. Duvarlar silinecek. Koridorların duvarları silinecek. Banyom çok güzel bir iyice, iyi bir elden geçmesi lazım. Banyolar temizlenecek arkadaşlar. Çok iş var ya. Bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Tek başımayım. İnşallah hakkımdan geleceğim. Dinlene dinlene yapacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım mı? Hadi başlayalım arkadaşlar. İnşallah görüş açısı iyi olur. Şuradan mı başlayalım? Şuradan başlayalım. Karanlık mı olacak biraz? Onu da ayarlayabilirsem. Bakalım e, parlatıcıyla camlarım nasıl olacak arkadaşlar. Haydi bismillah. Fazla sıktırmadım arkadaşlar. İçeride pek tozu yok da dışarının iyi tozu var.
Şimdi diğer mopumu alayım bakalım. Oo, bezim dönme yapıyor. Sıkı yapmam gali-, ga-, galiba. İğnem çıktı arkadaşlar. Ben bunu bir yapayım. İğnelerimi bezine tutturdum bakayım arkadaşlar. Kaymıyor arkadaşlar ya. Bu olmadı. Bir yerde bir sıkıntı var ama. Sirkede mi oldu? Parlatıcıda mı? Tablette mi? Bir sıkıntı oldu. Zannedersem şundan yapsam nasıl olacak? Bu olmadı arkadaşlar. Çek, çek pasın ucuna şeyi takayım bari. Bezimi. Çek pasımı getirdim bakalım arkadaşlar. O ne olacak? Bunun da kötü bir yanı var. Mop içine gidince şey olmuyor. Bezimi çekbazın ucuna taktım bakalım arkadaşlar.
Ben bu işi sevmedim arkadaşlar. Neden? Ee, oğlum olsaydı e, bezine dikildiği yerden dolandırırdı. Ee, ayran gibi renk bırakıyor. Ben en iyisi şey yapacağım şimdi. Ee, sabunu su yap şey yaptığımla biz iyice tozunu kirini alacağım. Sonra da e, durulayacağım. Arkadaşlar, e, viladamın içine parlatıcı, e, makine tabl- tableti, e, sirke koymuştum. Siz siz olun, koymayın arkadaşlar. Camlarımın haline bakın. Ayran dökmüş gibi oldu. Kameradan görükmüyor ama hiç güzel olmadı arkadaşlar. Siz siz olun arkadaşlar. Her duyduğunuzu ve gördüğünüzü uygulamayın. Ne biliyorsanız bana güvenin. Bildiğinizi yapın arkadaşlar. Ee, şey cam bezi camdan kaymıyor. Ee, çekpazına yapmaya çalıştım. O da olmadı. Camlarım mahvoldu. Şimdi nasıl temizleyeceğim? Kara kara onu düşünüyorum vallahi. Ayran dökmüş gibi oldu. Dışarı zor görüküyor. Sanki dışarıda duman varmış gibi. Çünkü camlarım berbat oldu. Arkadaşlar, camlarımın haline bakın. Siz siz olun. Her duyduğunuzu yapmayın. Ayran dökmüş gibi oldu. Camlarımı görüyor musunuz arkadaşlar? Yeniden mopuma e, temiz su doldurdum. Mopumun ucunu yıkayacağım. Nasıl temizleyeceğimi düşünüyorum. Ayran dökmüş gibi oldu arkadaşlar. Viladanızın içine ne e, parlatıcı dökün, ne tablet atın, ne de ha sirkeyi atabilirsiniz. Sirke güzel temizliyor. Ayran gibi oldu arkadaşlar. Şimdi tekrardan sileceğim. Çok kötü. Siz siz olun. Her duyduğunuzu yapmayın. Bildiğinizden şaşmayın arkadaşlar. Bulaşık deterjan da çok güzel temizliyor. Ama üçü bir arada dışarı dumanlı gibi oldu arkadaşlar. Ayranlı gibi. Evet arkadaşlar. Mopumun ucunu iyice yıkadım. Hiçbir şeye dökmedim.
Ne yaptım şimdi? on dakikada bitecek işimi iki saat üç saate varacak şimdi. Dışarıda bir sıcak. Maşallah. Ha dedim bir, bir kış dedim temizce dursun. Ne yapacaksın? Herkesin her diyenin şeyini yapıyorsun. İşte. Kulağı çınlayacak. Konya'da bir çiğ köfteci patronum vardı arkadaşlar. Anahtarı evde koymuşum. Dükkana giremedim. dokuza kadar uyanmasını bekledim. Telefon açtım. Seyfi Bey dedim. Anahtarı dedim evde bırakmışım. Kapıyı açabilin mi? Ee, saat ona kadar beni bekletti. Geldi dedi ki akıl, akılsız başın dedi. Şeyini ne çekermiş dedi. Ayaklar çekermiş dedi. Sen sen ol dedi. Bir daha anahtarını evde bırakma dedi. <laughs> Onun hesabı. Siz siz olun, bir daha herkesin dediğini yapmayın arkadaşlar. Sonuçta yine bizi uğraşıyoruz. Evet, sizin yönünüzü değiştireyim. Ya bu mopu da içine kaçırdın mıydı? Geri çıkartamıyorsun.
Evet arkadaşlar, içerisi bitti. Şimdi sıra dışarıya geldi. Dışarıyı da temizledikten sonra. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı gidiyorum. Sizi içeride bırakacağım.
Arkadaşlar camları olmuyor. Fortumla durulayacağım, ondan sonra kurulayacağım. Arkadaşlar başıma neler geldi bir bilseniz. O üçü bir arada yaptım ya. Camlarım rezil oldu arkadaşlar. Sizi durdurdum. Çeşmeyi açtım fortumla dışarıları duruladım. Ama içerileri e, kurtaramadım. Şimdi eşimin tişörtünü, eski bir tişörtünü kestim. Tekrardan sileceğim. Beşinci defa sileceğim arkadaşlar. Ee, bu bir uyarı şeyidir. Videosudur. Siz siz olun. Kanallardaki konuşulan şeyleri uygulamayın arkadaşlar. Benim başıma geldi. Sizler yorulmayın bacım. Kardeşlerim, annelerim. Vallahi camım rezil oldu. Kendim rezil oldum. Yoruldum vallahi. Ee, üçü, üçü bir arada olduğu için mi e, etki yaptı yoksa e, böyle olmaması mı lazım? O abi var ya, o TikTok'ta mı YouTube'da mıydı bilmiyorum. E, yağmurdan tozdan etkilenmediğini söyledi. Yalan, vallahi yalan arkadaşlar. Şu, e, güneşten çok güzel gözüküyor. Oysa hiç güzel değil arkadaşlar. Çil çil leke oldu size. E, camları böyle sütüne silmiş gibi oldu arkadaşlar. Bana inanın. E, bütün kanallara da söyleyeceğim. Siz de söyleyin. Yapmayın sakın bacım. Yorulmayın. Ben bir daha yapacağım şimdi. Vallahi kaçıncı defa yapmam oldu arkadaşlar. Bir şey etseniz, bir görseniz yani. Şimdi bir daha yapacağım ama kameram, ha, siz şöyle bir sabitleyin. İniyor ya. Heh. Çok kötü, çok. Bir de güneş vurdu. Temelli sinir sistemimi bozdu arkadaşlar.
Önemli olan güneş vurduğu zaman güzel görükmesi. Yani şöyle geriye çekildiğiniz zaman oh camlarım çok güzel oldu deyip geriye çekilip oturmak ama maalesef benimki öyle olmadı arkadaşlar. Bu da olmadı. Ne yapacağım ben anlamadım. Gitti yani. Neyle temizleyeceğimi bilemedim. Ya çocukların izinli olduğu gün onlara yaptıracağım. Vallahi bilemedim arkadaşlar.
Camdan arındıramıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsam olmuyor. Camdan arındıramıyorum. Kaç defa bez değiştirdim. İçeri geçiyorum, siliyorum, olmuyor. Dışarı çıkıyorum, siliyorum, olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Oradan e, kameradan çok güzel görünüyor ama olmuyor. Lekeler ol geçmiyor.